Kabil'de durum maalesef bayağı kötüye gidiyordu. Biz ayrılmadan önce zaten havaalanının, Kabil Havaalanı'nın sivil tarafını ele geçirmişlerdi. Saat oranın saatiyle 10 civarında Büyükelçiliğe başvuruda bulundum. 2 saat içerisinde hemen bir uçak için havaalanına geçmem söylendi. Hazırdı uçak. Benimle beraber tam sayıyı bilmiyorum ama 30 kişinin üzerinde kişiyi aynı anda askeri uçakta tahliye ettiler. Yine Pakistan'da da oranın büyükelçilik ekibi bizi karşıladı. Bayağı güzel bir hizmet vardı. Açıkçası Türk olduğum için bir kez daha gurur duydum. Testlerimiz yapıldı, karnımız doyuruldu. VIP hizmeti gibi otellere götürüldük. Tertemiz otellerde kaldık. Şunu hissettiğimi söyleyeyim. Birçok ülkeden insanla beraber çalışıyorum uzun zamandır. Orada dediğim gibi Türk olduğum için bir kez daha mutlu oldum. Ben bu kadar kaliteli bir hizmet beklemiyordum açıkçası. Sonuna kadar desteklenmiş olmak ülkemiz tarafından çok gurur verici. Dediğim gibi bir de çok rahat geçirdik. Hani böyle bir strese girelim. Mesela diğer ülke vatandaşlarını söyleyebilirim. Çantalarını bile alamadılar. Sadece bir sırt çantasına müsaade edildi. Biz bütün çantalarımızı aldık, her şeyimizi aldık, rahat rahat geldik.